Konuya gelelim. <laughs> Tahir'le daha önce konuştuk ettik vesaire.
Ayla sen artık yavaş yavaş sancılanmaya başla. Ufak ufak hissettir bize.
Yani hikaye de güzel.
Yani şöyle bir şey oldu burada. Yaptık aslında. Yani bir erkek.
Ama öyle hemen değil. Önce böyle bir su iste. Biraz hafif bir sıkıntın olduğunu belirt. Bir anda büyütme.
Ya ben bu arabayı almalıyım yani gidip görmeliyim.
Su getirebilir misin
Bence bu arabayı kadın daha
İşte
bana?
kullanıyor musun?
Söyledim, söyle bir şey.
orada bir şey var. Yani hani şimdi o tarafını kabul ettik.
Dur ben getireyim o zaman.
Sen getirsin.
Şimdi öbür tarafla ilgili.
Yani sizin bütçenin çapına göre mi mesela bir teklif verelim mesela yani, değil mi?
İyi misin? Var mı bir sıkıntı?
Yoksa bizim
Evet, yani biz bir hedef şey belirlemek lazım burada.
en güzeli olur.
Bir problem?
Filtre kahve bana getir. Bir de birkaç tane önden hızlıca su getirir misin?
Sıkıntı mı var?
Doğru.
Başka bir şey
Biz de tam onu düşünüyorduk Çağla.
getirelim mi hani?
Sancı mı geldi?
Anlamadım ya, bir tansiyonum.
Eyvallah.
Sabahtan beri böyle bir zaten bir şey var mı?
Tansiyon düşmüş olabilir. Düştü mü? Hissediyor musun? Soğuk soğuk eller falan soğudu mu?
Yani soğuk terliyorum gibi böyle.
Ter bastı. O zaman bir yere uzansan iyi olur.
Bir rahat bir yere bir gel.
Şöyle uzanıp ayaklarını yukarıya koy.
Gel bir.
Gel.
Allah Allah. Dur. Dur, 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 dur.
Kalkabiliyor musun?
Dur bir dakika.
Ayla böyle biraz hafif dengeni kaybet, düşecek gibi ol.
Ha, evet, ellerinde soğumuş. Gözün görüyor mu? Gözün görüyor mu?
Allah, Allah, Allah.
Başım dönüyor.
Allah Allah, ne oldu ya?
Tamam, hemen hemen.
Bir saniye.
Karnım kasılıyor.
Kasılıyor mu? Tamam, olabilir. Ne güzel. Doğru işte. En güzel.
Falan getireyim mi?
Hiç korkma, hiç korkma. Şöyle birazcık ayaklarınla.
Sen istersen ayaklarını.
Sen yatmanı isteyeceğiz senden. İyice geriye doğru. Birazcık daha çekmen gerekecek. Kasılıyor mu?
Ya şimdi ne yapayım?
Evet.
Biraz hafif böyle karnından da böyle bir parça bir şöyle bir görsün gerçekten hamile olduğunu. Hafif aç şöyle.
Şurası kasılıyor.
Tamam. Bir bekleyelim bakalım. Birkaç tane daha gelirse o zaman hastaneye gidersiniz. 8 kaç hafta? 36 mı?
Aynen.
Ben de 36 doğurdum söylemek gibi olmasın.
Ay.
Ayla de ki ben biraz uzanırsam kendime gelebilirim. Siz isterseniz toplantıya devam edin de. Hani sanki sıkıntını belli etmiyormuş gibi.
Hiç korkma. Dur bakalım gelecek mi?
Korktum herhalde.
Korkma ya. Neden kork?
Ayla. Ayla beni duymuyor mu arkadaşlar?
Nefes gönder. Onu da darlama. Çocuğu da darlama.
Ayla beni duyuyorsan burnuna dokun.
Biz devam edelim mi toplantıya?
Geldim.
Ben iyiyim şu an.
Sen iyisin değil mi?
Aynen. Gerçekten iyiyim şu an.
Sen bir dinlen istersen ya.
Sıkıntı olursa daha iyiyim, evet.
Daha iyi misin? Tamam.
Tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok.
Kemal beni duyuyorsan öksür. Tamam duyuyorsun.
İyiyim, iyiyim.
Ben
Kemal, Ayla'nın yanına git. İyi misin diye soruyormuş gibi yap. Kulaklığında bir sorun mu var? Ses gelmiyor, bir sor.
Siz ya ben bir bilemedim şimdi, ilk defa başıma geliyor.
Tam iyiyim Kemal, gerçekten iyiyim.
Şimdi sorma, Çağla bakıyor. Şimdi sorma.
Biz devam edelim.
Hı? Yok değil.
Sor şimdi, Çağla önüne döndü.
Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Yani biz kendi içimizde bu mecraları atıyorum kaç
Ne? Ses gelmiyor.
Ses gelmiyor diyor arkadaşlar. Kulaklıkta sorun var. Burada patlamasın şakamız.
ne olacak, frekansı vesairesi falan filan belirleyip ona göre bir şey hedef bütçe şey yapabiliriz. Telaffuz edebiliriz.
Kemal, sen Ayla'yı tuvalete götürür gibi yap. Şu Ayla'nın mikrofon işini halletmemiz lazım. İkiniz birden gelin şu mikrofonu bir çözelim şunun sorununu.
Belirliyor oluruz. Evet evet var.
Bir lavaboya çıkarayım mı? Bir
Lavaboya mı çıkacak?
yani izniniz olursa kusura.
Ya rica ederim, ne oldu ya?
Çıkar çıkar.
Baskı var da çok.
Tek başına.
Allah Allah.
Dur, dur.
Yardım.
Yavaş kaldırın ama tansiyon düşmesin.
Siz...
Geleyim mi? Yani
Yok yok, gerek yok.
Ay bir de merdivenden mi çıkacak?
Tamam, ben buradayım. Siz lütfen kusura... Ben hallediyorum. Ben hallediyorum. Hallediyorum ben.
Ya biz hiç kusuruna bakacak tipler değiliz. Rahat olun yani.
Evet.
Arkadaşlar, ses olayı çözülene kadar biraz oyalamanız gerekiyor Çağla'yı.
Evet. Ha? Ne dediniz pardon? Ha lütfen.
ben de geleyim eşlik.
Gidelim mi?
Yok yok. Geçelim ya.
Çok güzel.
Evet. Güzel güzel.
Hadi ya. Ayla ile herhalde son toparlayacağız toplantıyı, değil mi?
Evet evet.
Ha, ondan.
Aynen.
Ayla toparlanırsa.
Bilirsek tabii. Onun da söyleyecekleri vardı işte.
Ayla, şimdi duyuyorsun değil mi bizi?
Duyuyorum.
Ayla, ekip gelir gelmez biraz kötüleş artık, hadi.
Ver bana, bulurum ben ya.
Ya Melih Bey. Melih Bey. Bir bakabilir misiniz bir saniye?
Tamam mısınız? Ha. Nasıl oldu? İyi mi?
Eşini mi arasak, doktorunu mu arasak acaba? Şey değil yani çünkü. Hani iyi değil durumu.
Ya saçma, beni de stres
Nasıl devam edelim buradan?
Eşini mi arasak acaba, doktorunu mu arasak?
Hay Allah.
Yine kasılıyor ya.
Sen bir...
Ama ağlama. Hiç ağlama, bence çok güzel bir şey. Hiç ağlama. Hiç erken falan da değil yani.
Evet evet.
Çok gayet güzel zamanı.
Ya hemen gelirse?
Ya gelirse hemen?
E canım nasıl gelsin öyle hırt diye doğurulmuyor. Korkma. <laughs>
Eşimi arayayım de Ayla.
Kendine ki rahatlasın, bebek sıkışır yoksa.
Ben
Rahatla. Doktorunu arasın.
eşimi arayayım.
Eşiniz doktorunuzu arasın. Bence bir gidin dinlesin yani en azından. Aşağı indiyse.
Yatamıyorum diyor. Yukarıda da onu söyledi şimdi.
Ey Allah'ım ya.
Açmıyor mu?
Açmıyor.
Bir daha ara bakalım.
Ver telefonu, ver Çağla'yı, o konuşsun.
Nefes alın, nefes alın, nefes alın.
Ya tanıdığım bir ağrı değil ki.
Yok yok. Tamam, ağrı değil işte o şey, hafif sancı oluyor, konuşun tabii.
Konuşabilir misiniz? Gelsin hemen.
Alo.
Efendim aşkım.
Ben Çağla Şikel, biz toplantıdaydık da şimdi eşiniz konuşamıyor.
Gelsin.
Sancıları başladı. Bir gelebilir misiniz acaba?
Kim? Anlayamadım.
Eşiniz doğurmak üzere galiba da hastaneye götürmeniz gerekecek.
Yakındı, yakındı iş yeri.
Gelebilir misiniz?
Yakın gelsin gel.
Bir dakika, siz şu an neredesiniz?
Ondayız. Toplantıdaydık da sancıları başladı.
Ha.
Gel hemen.
Ha, hemen gel diyor.
Ha ha.
Şu anda. Tamam, gelebilir misiniz hemen?
Ha, bir saniye, siz kimsiniz? Ben kiminle görüşüyorum?
Çağla ben, Çağla Şikel. Biz toplantıdaydık beraber.
Tamam. Hmm.
Tamam, bekliyoruz sizi.
Daha bir ay var ya. Bir dakika, susar mısın?
Vereyim mi eşinizi bir?
Bir saniye, bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye veriyorum size, söylesin, siz söyleyin.
Bir şey söyleyeceğim. Hanımefendi bir saniye.
Çabuk.
<laughs> Acaba arkadan gelen sesleri duydu mu?
Alo.
Gel.
Hanımefendi biz bir
Çabuk gel gidelim hadi.
Çağla Hanım'a verir misin telefonu?
Buraya gel çabuk.
Çağla Hanım'a verir misin telefonu?
Tamam, geliyor musunuz?
Bir saniye, Çağla Hanım, sizden bir şey rica edeceğim. Şimdi normalde benim iş yerim buna çok yakın.
Buyurun.
Fakat benim bugün sabah acilen bir toplantım çıktığı için ben acilen
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.